İlke TV ekranlarından herkese merhabalar. Kış geldi, havalar soğudu ve dolayısıyla doğalgazlar yakılmaya başlandı. Acaba bu durum faturalara nasıl yansıdı? Bugün İstanbul Zeytinburnu'nda yurttaşlara bunu sorduk. Kış geldi, doğalgazlar artık açılmaya başladı. Siz kullanmaya başladınız mı?
Evet, benim torunlarım var çünkü iki tane. Mecburen kullanıyorum, evet.
Peki hiç fatura geldi mi?
Geçen ay geldi. Başlangıçtı biraz yüksek gördüm ama bakalım bu ay ne olacak onu bilmiyorum. Tam yanmamıştı.
Ne kadar geldi? Ne kadar kullandınız? Ne kadar geldi?
750 geldi. Yani 15 gün kadar falan yandıydı. Bir aylık olunca bilmiyorum ne kadar olacak.
Ne kadar bekliyorsunuz bir ay olursa?
Ama hiç tahmin edemiyorum. Bazen onlar olmayınca kısıkta yakıyorum. Tabii çocuklar küçük olduğu için bebek onlar. O zaman yüksekte mecburen yakıyorum.
Peki ödemekte zorlanacak mısınız? Böyle gönül rahatlığıyla yakabilecek misiniz?
Gönül rahatlığıyla yakamıyoruz tabii ki, o malum. Ama ödemeye de çalışıyoruz yani, Allah'a bin şükür. Şükürler olsun. Zor. Daha da zamlanıyor her şey. Su da öyle.
Evet, diğer faturaları da düşününce.
Aynen öyle.
Emekli misiniz?
Yok değilim bir tane. Ben ev hanımıyım. Eşim emekli. Ben değilim.
Emekli maaşıyla geçiniyorsunuz yani.
Aynen öyle. Emekli var. Çocuklar sağ olsun işte onlar biraz yardımcı oluyorlar ediyorlar. Böyle yani şükürler olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Havalar soğudu.
Evler beton. Beton bina soğuk oluyor. Ailen yakacaksın. Valla bu ay geldi 1000 lira.
1000 lira geldi.
Kar yağmadan. Kar yağınca ne olacak bilmiyorum bakalım.
Kaç gün yakmışsınızdır?
Vallahi ne bileyim be kızım, bilmiyorum ki. Yakıyor, her akşam yakıyoruz işte.
Peki 1000 lira çok mu az mı?
Bana göre bana çok ama. Başkasına göre az da. Şimdi 1000 lira gelince ya ödedim ya. Şimdi saat 12'den sonra gece kapatıyorum. Aklım biraz başıma geldi. Tamam, kısıtlamaya gittim şimdi açıkça. Arkadaşlara sor bakayım bunlar. Ben bu kadar.
Gündüz yanıyor, gece kapalı yani.
Ya şimdi gündüz kısıtlı. Rolantide gece 12'de kapatıyoruz.
Gece soğuk olmuyor mu?
Ne yapayım? İki koca karıyla beraber işte yengenle beraber ısıtıyoruz evi, ne yapalım? Yok olmuyor kızım, ne yapalım ya?
Siz yaktınız mı?
Yakıyoruz.
Sizin ne kadar geldi?
Biz 600'e yakın.
Çok mu az mı?
Şu anda orta. Biz gece ama devamlı yakmıyoruz. Hava soğuk oldu mu yakıyoruz.
Kış gelince ne olacak peki?
Kış gelince yanacak. Gece kapatacağız.
2000 lira gelir.
Sizin ne kadar geldi size de sorayım.
650.
En çok bana gelmiş be. Vallahi. En çok bana gelmiş. Vallahi. Geldikten sonra kısıyoruz ama kıymet yok. Ödedik parayı. Vallahi.
Dediniz.
Ya fatura cebimde zaten. Vallahi.
Size göre çok mu az mı 650?
Çok büyük kardeşim ya. Çok yani. Evet.
Şöyle bir düşününce kış korkutuyor mu sizi?
Ya 2000 lira gelir yani en azından yani. Kışı yani.
Emekli olduğunuzu tahmin ediyorum.
Aynen. Emekli. Aç emeklilerden.
Emekli maaşıyla fatura ödemek nasıl?
Zor. Çok zor yani.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Mecbur ödeyeceksin. Ya yakacaksın ya yakmayacaksın. Başka şansımız yok. Vallahi ne yapacaksın? İş böyle. Vallahi. Siz de kapatın kapatın. Gece 12'den sonra kapa. En güzeli.
Gece yaksanız gündüz <laughs> kapatsanız o zaman.
Gündüz evde insan var ya. Oturuyor ne yapsın soğukta? Apartmanlar soğuk. Hani olsun eski binalar soğuk. Beton ya. Hiç.
Herkes için zor bu hanımefendi. Herkes için zor yani.
Bu yıl emekli yılı olacaktı. Siz hissedemediniz mi onu?
Emeklileri emekliyoruz işte burada emekliyoruz. Bak emekliyoruz. Bir kahveye gidemiyoruz, çay içemiyoruz, bir yemek yiyemiyoruz. Nasıl oluyor ki emekli yılı? Anlamadım gitti.
Burada oturuyorsunuz bankta.
İşte hangi market ucuzluk yaptı onu konuşuyoruz.
Vakit geçince.
Arkadaş bir liste getirmiş. Ha, yağ indirimli, yok zeytin indirim, onun peşindeyiz. Vallahi öyle. Sinema afişi bakar gibi bakıyoruz marketler afişlere. Aa bu indirim, yürü oraya. Ya.
Peki şimdi yeni dönemde yine emekli maaşlarına zam gündeme gelecek. Bekliyor musunuz maaşlarınızda iyi bir iyileştirme?
Abi zam gelsin olacak ya. Et oldu 1000 lira. Yani zamın hiçbir önemi yok. Yani evet, bir derman olmuyor. Hani enflasyon düşmedikçe bu iş yürümez. Yürümez.
Düşer mi peki enflasyon?
Düşer. Erken seçim olursa düşer. Heh, erken seçim. Bunun çaresi bu. Başka yok.
Olmalı mı sizce erken seçim?
Olmalı. Olmalı. Olmalı.
Peki erken seçim olduğunda sizce yönetim değişir mi bu kez?
Çoğu şey değişir. Bir defa 3 maaş, 5 maaş bunlar bir defa kalkar. Öyle hani olsa avantajlar kalkar. Bunlar kesin kalkar yani ben sana söyleyeyim.
Kayırılanlar olmaz artık diyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Öyle 3 maaş, 5 maaş ne bu ya? Allah Allah saçma sapan.
Evet, örneğin emekliye zam konuşulunca sanki bütçeye yük olacakmış gibi konuşuluyor. Ama başka yerden bütçe sonuna kadar açılıyor.
Bak, bak kardeşim. Eskiden yıl başında bir ayarlama oluyordu. Tamam benim yaşım 72. Ayarlama oluyordu. İşte dolara falan filan ona buna zam tak orada kalıyordu. Herkes önüne bakıyordu, yapacağı işi biliyordu. Şimdi burada bir zam oluyor. Acaba 3 ay sonra ne olur? Ayda. Aldığın malı tekrar yerine koyamıyorsun. Bak ben bazı işler yapıyoruz mesela çocuklar. Olmuyor. Yani erken seçim kaçınılmaz. Olsun ya en güzeli. Yani olsun olsun.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık hepinizin.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sizin için de zor, bizim için de zor.
Öyle abi, evet vallahi.
Geçim derdi çok kötü yani.
O ve bak.
Daha fatura gelmedi şu anda.
Ne kadar gelir diye bekliyorsunuz?
Valla kısık ayarda yakıyor şu anda, havalar çok soğuk olmadığı için. Değil mi? 800 lira falan gelir herhalde.
Nasıl bu rakam sizin için? Fazla mı az mı?
Normal yani. Normal. Ama su fiyatları çok pahalı, onu söyleyeyim size. Suya her ay zam yapılıyor. Bu ay yine yapıldı. İmamoğlu demişti %40 ucuzlayacak demişti ilk vaadinde. Fakat bir bakıyorsunuz vaadini tutmadı, devamlı suya zam yapılıyor. Elektriği geçti, nasıl oluyor? Ben de onu size soruyorum.
Ödemekte zorlanıyor musunuz?
Ya ben şu anda yani Allah'a şükür durumum iyi diye zorlanmıyorum ama diğer insanlar tabii ki mutlaka zorlanıyordur yani. Yani bir su faturası 600-700 gelir mi? Elektriğin 300 lira 350 lira geldiği yerde. Yani eskiden her zaman elektrik geçiyordu suyu. Şimdi tersine döndü.
Neden öyle oldu sizce?
Vallahi işte Sayın İmamoğlu'na sormak lazım. O yönetiyor İstanbul'u. Suyu ucuz yapacağız dedi. Pahalandırdı yani. Onu ben bilemiyorum. Yani.
Doğalgaz da ucuz olacaktı. Hatta gaz bulmuştuk.
Tabii o da, onlar da öyle diyordu ama yani o da işte su gibi, o da pahalı aslında.
Onun sorumlusu kim?
Onun sonucu da iktidar tabii ki. Artık onlar da belki ileriye doğru. Gazımız daha çok çıkınca mutlaka öyle.
Aslında pek kimse sorumluluk almıyor ama Türkiye'de.
Yani belki gazımız çıkınca belki ucuzlayacak diye ümit ediyoruz. Yani.
Gerçekten öyle bir beklentiniz var mı?
Vallahi şu kısa vadede yok. Belki uzun vadede belki biraz düşebilir yani. Bilmiyorum. Zaten devlet de herhalde katkıda bulunuyor bu doğalgaz ödemelerinde. O yüzden biraz ucuz geliyormuş diyebiliyorum. Yoksa daha çok pahalı gelir. Yani.
Teşekkür ederim.